Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Mehmet Ali Pro ile Brawl Stars oynayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma hep abone olursanız beğenme butonuna da basın. Size her gün yeni videolar gelecek. Macera Zamanı yazın, bulursunuz. Macera Zamanı Brawl Stars yazın. İyi seyirler, iyi dinleyiciler. Şimdi savaş topu oynayacağız. Oynuyoruz. Arkadaşım savaş seçiyor.
Ne seçsem? Bunu oynayacağım.
Kanalıma abone olun. Aşağıdaki butona da basın. Size her gün yeni videolar gelecek. Arkadaşlar bu arada size bir şey demek istiyorum. Hep beni takip edin, bir de Macera Zamanı Brawl Stars. Hep böyle yazın. Hep videolar atıyorum oradan. Hep beni izleyin ve dinleyin. Videolarımı görün. Çok güzel videolar atıyorum. Beni izleyin. O yüzden arkadaşım Mehmet Ali Pro ile oynuyoruz şu anda, biliyorsunuz Brawl Stars. İşte her zaman oynayacağız da başka oyunlar da oynayacağız arkadaşlar. Şimdi top bende, gidiyorum. Gol attık. Şimdi maç bitti. Bakalım kim yıldız oyuncu?
İbrahim Pro.
Yıldız oyuncu ben oldum. Şimdi ne oynasak?
Ben bence
Soygun oynayalım arkadaşım.
savaş topu oynayalım. Bunu soygunu
Bu arada size merhaba, kendimi tanıtamadım. Adım Mehmet Ali Karasay. Yanındaki de tabletleri değiştik biz. Mehmet Ali Karasay benim. Benim İbrahim Pro aslında. Şimdi İbrahim Dilil işte. Herkes kanalıma abone olsun. 3 kişiyle de oynayacağız Brawl Stars'larda. Göreceksiniz. Çok güzel videolar atmış olacağım. Şimdi ben savaşçı seçiyorum. Ne seçsem Gale. Şimdi oyuna başlıyoruz.
ne seçsem ya?
Hazır verir misin arkadaşım?
Peki soygun oynayalım bence. Evet, hazırım ben de.
Sizlerden çok iyi like bekliyorum. 100.000'i geçerse çok ama çok güzel videolar gelecek. Ve yineden söylüyorum, kanalıma abone olun. Beni hep takip edin. Her zaman video atıyorum. Şeyden, macera zamanından.
O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Size her gün yeni videolar gelecek. Acaba neler de oynayacağız? Daha otobüs oyunu oynayacağız sizinle. Göreceksiniz, videolarımız çok güzel olacak. Arada gülmeme challenge da oynarız belki. Öldüm arkadaşlar ben. Hadi öl. Kasamızı kuralım.
Öldüm ben de.
Aa, aynı güçteymiş. 84 84. Hadi öldürün bunları, öldürün.
Aa, o El Primo.
Sizi çok seviyorum. Bu arada çocuklarınızı da başarılar. Çünkü okullar canlı dersler başlıyor. Çok iyi çalışın. Oğlum İbrahim Pro, İbrahim Delil çok iyi çalışıyor bu aralar. Siz de çalışın, olur mu? Derslerinize çok iyi çalışın. Bana bugün 1. sınıfa gidiyor İbrahim. Bana bugün birkaç kelime söyledi. Çok mutlu oldum. İnşallah devamını böyle getirir. Bu arada sizlerden daha kimlerle oyun oynayacağımızı daha bilmiyorsunuz siz.
Hadi öldüm ya.
Çünkü sürprizler. Siz bizi like atın, bize macera zamanı bulun çıkar zaten. Bu arada Instagram şeyimiz yok. O yüzden ama YouTube'dan her zaman atacağım videolar. Göreceksiniz. Çok beğeneceksiniz. Ve şimdi bu videoyu çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Siz bilirsiniz. Çünkü bu oyunlar çok güzel gidiyor. Brawl Stars daha neler oynarız belki. Belki Secret Neighbor oynarız. Belki de normal Hello Neighbor oynarız. Bütün gizemleri çözeriz. Çünkü çok güzel oyunlar var. Bu arada size şunu söylemedim. Kendinize çok iyi bakın. Şu anda koronavirüs var. O yüzden biz evden çıkmıyoruz. Her zaman oyunlar oynuyor.
Yıldız oyuncuyum.
Aferin, aferin oğlum. Her gün oyunlar oynuyoruz Brawl Stars'ta. Videolar da atıyorum. Oyunlar o da oynuyorum İbrahim oğlumla. İşte. İyi misin oğlum?
İyi.
Birazdan annem bize yemek yapacak. Yemek yiyeceğiz.
Tamam. Ben bu sefer Nita seçeceğim.
Tamam oğlum. Arkadaşlar bu arada sizlere çok güveniyorum. Sizlerden çok iyi like bekliyorum.
Hadi kalın.
Lütfen abone olun. Çok söyledim bunu. Sizlerden çok iyi bekliyorum. Tamam mı? Bu arada oğlum da 6 yaşında, 7'ye geçti. Aralıkta doğum günü. Mutlu seneler. Sizin çocuklarınıza da mutlu seneler. Doğum günleri kutlu olsun şimdiden.
İnşallah iyi günler geçirirsiniz. İyi zamanlar. Çocuklarınızla oynarsınız.
Aydın'ı çağıracaktım ya.
Olsun oğlum. Şimdi çağırırsın. Bu arada bak ben daha yeni video çekmeye öğrendim. Herkes diyorum oyla videolar çekiyor. Ben de bir gün çekeyim dedim ve çektim. Şimdi macera zamanı Brawl Stars yazın. Hemen bulursunuz. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Sizler çok iyisiniz. İnşallah böyle de olur. Her zaman inşallah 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 ailelerinizle mutlu olursunuz arkadaşlar.
Oradan geçme. Oradan geçemezsin. Hayır.
Sizlerden çok iyi like bekliyorum. Altta bulunan butona basmayı unutmayın. Gör. Hadi oğlum hadi. Hadi.
Ve kasa yetişmeye çalışıyorum.
Tamam oğlum. Hadi 23 kasa. Hadi biz 44'üz, onlar 17, 14. Hadi.
Ay öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Bitti kasamız.
Ay oğlum dur tane.
Hadi 1 1. Hadi kazanın. Bizimki daha 44.
Ay öldüm.
Şimdi sizlerden benden günah gitti. Göreceksiniz. Çok iyi videolar atacağım. Sizi sevdiğimi unutmayın.
Bir tane.
Sizler çok iyisiniz.
Hesaplamam.
Bunu 1000 kere söyledim ama kendinize çok iyi bakın. Sizleri çünkü çok seviyorum.
Biz kazandık.
Aferin oğlum, biz kazandık. Aferin, yıldız oyuncu oldun.
İki kere.
Evet. Dur bir isim hangisini davet etsem ya da davet etmeyeyim. Aa, yeni bir şey gelmiş. Bakalım.
Yeni şey yani.
Burada arkadaşlar oğlumla daha çekeceğim çok şeyler var. Gel oğlum. Yüzünü göster. Merhaba de arkadaşlar.
Merhaba.
Takipçilerimin çok mutlu olmasını istiyorum. Şu anda birisi bana davet gönderiyor ama ben almayacağım. Kulüpten ne yazdın? Baba Pro kulübe katılmış. Merhaba. Aferin oğlum. Çok iyi kaba değilsin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hangi takip çeksem?
Gel.
Ben Frank istiyorum hep.
Ama daha Frank'i alamadık oğlum.
Evet.
Bizde daha neler var biliyor musun?
Ne?
Bull var, Poco var, Edgar var. Edgar var, Dynamike var, Seyli var, Pen var, Jesse var, Barley, Rosa, Gale, Nita, Brock, Darryl, Jolt, El Primo. Hasan Emir'i davet etmek istiyorum ama daveti gelmiyor. Ne yazdı bakalım yeni gelen arkadaşımız? Hoş bulduk. Nasılsın yazalım. Ay yanlış oldu. Hadi hazır ver oğlum. Çok incesin oğlum. Hadi hazır ver.
Peki benim için davet ediyorum. Baba Pro'yu.
Hadi. Ve sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sizin sayenizde videolar çekiyorum. Şimdi öğrendim. Şimdi Brawl Stars soygun oynayacağım. Arkadaşlar bugün benim çok mutlu günüm biliyor musunuz? Çünkü benim bugün doğum günüm. Sağ olun, sağ olun, iyi ki doğdun diyen dileklerinizi teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Beni lütfen unutmayın. Sizi sevdiğimi unutmayın. Çünkü ben sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sizler sayesinde bu kadar video çekebildim ben. Bu kadar abone olabildim. Eskiden video çekiyordum. Artık çekmediğim için unuttum. O zaman 9000 takipçim vardı. Şimdi de 9000 takipçim olmasını istiyorum. Çocuğunuz hasta olabilir. Geçmiş olsun tekrardan. <laughs> Ne dedin oğlum sen ya? Çok komik bir şey söyledin. Dedi ki baba neden biz oynamıyoruz? Biz oynuyoruz ya oğlum. Kafa karıştı. Kafası karıştı tabii ki de. Özel gücüm geldi. Hadi.
Herkesi ittin ha.
Herkesi itiyorum oğlum tabii. Özel gücüm bu benim. Boss savaşı ama çok zor oğlum. Bundan sonra boss savaşı oynayak mı?
Olur. Ama oradan biri geliyor.
Öldük ya.
Bizi patlatacak bombayı.
Ama daha onların kasası çok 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 enerjili.
O Baba ne yapacağız ya?
Geldiler ya.
O zaman ben bir plan yapacağım.
Hepsi bize saldırdı.
Sağdan sağdan yardırıp onların şeyini kafasına konacağım.
Tamam. Sağdan sağdan yardıracaktım ve kaybettik.
Ama kazanır.
Olsun, kazanmak, kaybetmek önemli değil. Sadece oynamak, eğlenmek lazım. Sizlere de bunu tavsiye edeyim. Şimdi bakalım kulüpten ben de nasılsın yazayım. Nasılsın?
Baba,
Efendim oğlum.
biz bir grup oluşturmuştuk biliyor musun? Kulüp.
Evet, adı Mavi Ay değildi. Mavi Fırtınaydı ama şimdi Mavi Ay koyduk. Bakın. Üyeler İbrahim Pro, oğlum. Mehmet Ali Pro, ben. Zeynep Hayat arkadaşımız. Baba Pro yeni katıldı. O yüzden ona da her zaman merhaba diyorum. Hoş geldin diyelim şimdiden. Hadi oynayalım. Bak boss soygunu ay şey oynayalım oğlum, boss savaşı.
Ben savaşta seçeceğim. Tamam, seçtim.
Hadi oynayalım. Hazır ver.
Verdim. Yanımıza bir tane daha konacak galiba.
Evet.
Oo, havaya bak.
Aa,
Çok havalı.
olsun, bizim oyuncularımız da öyle olur.
Kaçma kaçma kaçma.
Eğlenmek lazım. Eğlenmeyi çok seviyorum ben. Siz de eğlenin.
Şuradan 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 şuradan.
Aşağıya indik bugün. Oğluma ok aldım. Kılıç aldım. Çok güzel oynadık. Yarın da oynayacağız arkadaşlar.
Takım arkadaşımın saklan saklana yapıyor.
Evet, çok iyi. Bir taktik bulmuş. Biz de öyle yapsak iyi olurdu. Hadi Dark. Hadi Dark.
Hadi ben doğacağım. Hadi ben doğacağım.
Bende 13 saniye var. 12, 11.
Ben doğdum bile.
Bu arada arkadaşlar, size bunu söyledim mi? Biliyor musunuz? Yarın benim oğlumun doğum günü. Şimdiden doğum günü dileklerinize çok teşekkür ederim. Yarın da video atacağım size. Hep beni takip edin.
Hayır. Hayır, öldüm ya.
Öldü mü oğlum?
Öldüm.
Olsun.
Öldüm.
Ölmek de var. Ölmemek de var. Sen şimdi görürsün.
Boss öldürürüm.
Sen şimdi görürsün.
8 tane içinde doğacağım ben.
Benimki 19, 18, 17, 16, 15.
Daha yeni mi öldün?
Daha yeni öldüm sen ölünce. Hadi bitirelim bunun işini.
Ben vallahi sıkınca sıkıyorum.
Dark daha hiç ölmedi.
Hayır.
Dark daha ölmedi. Bizi de kurtardı. Bence Dark çok iyi.
Hop sen. Ben de öldüm. Aa, sen doğdun.
Arkadaşlar, bu siz belki ileride sizle de oynarız. Kim bilir? Kim bilir, belki sizlerle kulüp oluştururuz. Oyunlar oynarız. Brawl Stars'ta. Çok güzel olur değil mi oğlum?
Evet.
Birisini çıkarttım, öbürünü, öbürünü çıkarttım. Öyle çok takipçilerimiz olurdu. Olur, hem de çok güzel oyuncularımız olur.
Yine öldüm ben ya.
Çok güzel zaman geçirmiş oluruz, değil mi?
Evet. İşte.
İnşallah o günleri de gösterecek. Şimdi de oyuna geçiyoruz ve oyun oynuyoruz.
Aa bak orada bir.
Dark, kurtar kendini.
Vallahi ben de doğdum.
Aynı anda doğduk o zaman oğlum.
Evet. Hayır.
Ama ben ölüyorum. Öldüm.
Hayır. Hayır, tek başıma.
İbo sen de mi öldün?
Ölmedim, ölmedim.
İbrahim Pro ölme.
Benim Pro. Kaçıyorum.
Gerçi ben senin tabletini aldım.
Hadi doğ, ben kaç.
Sen de benim telefonumdan oynuyorsun şu anda.
Hayır, kaçıyorum ben. Kaç tane hadi.
Bu arada Red Ball 4'te mi oynayalım?
Evet oynuyoruz.
Evet, hem de hepsini bitiririz bir günde, olur mu oğlum?
Olur olur belki. Ama biraz süre olsun.
Herkes geldi bana yanıma.
Ben hadi ben geliyorum bekle.
Sık dişi, sıkıyorum dişimi oğlum. Senin için her şeyi sıkarım ben.
Geldim ben, geldim.
Senin için her şeyi sıkarım ben oğlum. Dişimi sık dişimi.
Hayır hayır. Hadi ölmek üzere.
Hadi 30 29.
Ay yine mi öldüm ben?
Hadi Dark, hadi Dark. Yardım etsene bana, sen kaçıyorsun hep. Korkak mısın sen?
<laughs>
Herkes bana geldi. Sizi neyse ki sürükledim. İbo beni mi görüyorsun?
Evet.
Yoksa Dark mı?
Evet. Evet, Dark'ı görüyorum.
İyi.
Hayır ben doğdum.
Gerçi o da iyi oynuyor ha.
Evet.
Ona laf etmek, yani bütün herkese laf etmek çok kötü. Herkese iyi davranın, iyi olun.
Evet ben de. Hayır.
Çok iyi günler geçirin.
Küçücük bir robot için öldüm ya. Dark, Dark.
Hadi oğlum, hadi yenebiliriz, yenebiliriz. Herkes bize toplandı.
Hadi hadi 19.
Gitmiyor benim oyuncu resmen.
Donuyor bazen yeri.
Evet. O yüzden yanıyoruz.
Hadi geldim ben.
Ama Dark hiç ölmedi bugün ha.
Evet bence de. İyi, çok iyi oynuyor. Hadi. Hadi ben öldürüyorum bunu. Ama kaçıyor bu ya.
Bu arada
İki takım arkadaşım ölmüş.
saat 5:30 arkadaşlar.
Memo gelsene ya.
Geldim. Baba desene bana oğlum.
Adını söylüyorum ya.
Oy, iki takım arkadaşım kaldı ve kaybettik arkadaşlar ya.
Hayır.
Olsun, kazanmak da var, kaybetmek. Amacımız eğlenmek.
Ama çok.
Birisini davet ediyorum oğlum ben. Baba Pro'yu davet ediyorum.
Ama sende çok az karakter var. 11 tane.
Evet, bende çok az.
Baba Pro mu?
Sende 15 karakter var.
Abi, bak bak bir de ne yazmış Baba Pro. Mallar salaklar diyor. Sen git üyeden o zaman.
Mallar salaklar ya.
O zaman git üyeden.
Atılsana. At onu.
Atamam ki.
Hayır hayır, oyundan at.
Attım onu. Atamadım. At.
Efendim. Yok ha.
Ve annemi çağırıyor.
Oğlum sen çeker misin biraz?
He?
Çeker misin sen? Ben gidiyorum.
Çekeyim. Evet arkadaşlar. O 9:20 mesaj gelmiş arkadaşlar. Git o gruptan Baba Pro. Bir de ne yazmış?
Al oğlum.
Arkadaşlar. Abi.
Annem bize havuç verdi. Beynimiz çalışsın, gözümüz yorulmasın, her şey yapılsın.
Baba Pro gitti kurtar.
Evet.
Ha? Ben bu
Şimdi ne oynasak? Çift hesaplaşma oynayalım. Ben hazır veriyorum. Havuç çok güzel değil mi oğlum?
verdim. Evet. Evet, az verdim.
Oğlum pazartesi günü canlı dersler başlıyor. İyi çalış, tamam.
Tamam. Zaten çok çalışıyorum. Çarpmayı da öğrendim. Ay.
İkinci sınıfa gidiyor benim oğlum.
Evet. Demin yanlış söyledi. Baba kutu buldun mu?
Kutu buldum ama çok. Çok oyuncu var yanında.
Hı.
Gel bana. Gel bana yardım et.
Ben birisini öldürdüm.
Gel de yardım et bana.
Ben birisini öldürdüm.
Aferin benim oğluma.
Hayır. Benim başıma çok biriktiler. Öldüm.
Takım arkadaşımın gelmesine, oğlumun gelmesine. 7 tane buldum ben.
Baba benim şeyimde Edgar var. Edgar'ı seçebilirsin.
Biliyorum.
Ha, orada kartlarını birisi.
Sen PlayStation alalım mı?
Alırız belki. Belki. Belki istemiyorum. Öldüm ben.
Sana soruyorum ben.
Belki.
Sen ne istiyorsan onu alırız.
O kaybettim.
Olsun. Ben annene söyleyeyim. Bize hayır.
Belki. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Bunun sonuna geldik. Bugün bu kadar olsun arkadaşlar. 21 dakikadır oynuyoruz. Hadi görüşürüz.